Evet arkadaşlar, Eyüp Orak kanalıma hoş geldiniz. Ben Eyüp ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir e, seriye başladık. Dan the Man serisi. Bugün Dan the Man oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda açıldı. Hikayeye girdik. E, ana hikaye mi desek? Ana hikaye dedik ve şu anda oyuna başlayacağız. Tabii açılırsa artık. Nasıl bir oyunsa bu. Şey, birden başlayalım değil mi? Değil mi lan? <laughs> Aferin. Ee, evet arkadaşlar, şu anda oyuna bastık. Ben direkt şeyle oynayacağım. Eko Baba ile gireceğim. Evet. Neyse, zaten yükseltmeler falan var. Hepsi halloldu. Ve şu anda e, Eko Baba hesabında. Evet arkadaşlar. Bir dakika e, şey devam etmem gerekmiş. Oynayayım direkt, yükseltmeyi boş ver. Sek de olabilir. Gürültü sesi gelebilir. Geliyorsa on, geldiğinden dolayı özür dileyebilirim çünkü bir sürü. E, ben misafirlikteyim ve iki üç haftadır video çekmiyorum. Hatta çektiğim oldu ama kötü olduğunu sandım. Şöyle atlayalım. Ee, evet. Sen gel bebek. Heh. Aa. Başlar başlamaz bir can gitti. Neyse ben iksir alacağım. Oğlum sen hayırdır? Kanka kanka. Niye karşılaşıyorsunuz oğlum siz? Hepinizi öldürürüz ulan. Evet, iksir mi aldık? İksir yeri burada değilmiş. Şöyle elma aldık, yedik. Ve can geldi bize. Sen evet, bu korku. Aa. Kaçın. Yeter artık, sizi hepsinizi, hepinizi öldüreceğim. Geber, geber ve geber. Niye vurmuyor? Ha. Bu arada like istiyorum arkadaşlar. Devamı için e, on beş like isteyeceğim. Hatta yirmi de olur. Aynen. yirmi istiyorum da bence o kadar da like gelmez. Et alalım böyle. Ya yeter, girme şuraya, çık işte ya. Ne güzel et aldık işte. Oo kanka. Bunlar silahlı ya. Sopa. Evet. Niye kaçmıyorsunuz lan? Hepinizi öldürdüm lan. Aa. Kanka ben gidiyorum. Hadi hadi ben oynayayım. Okey. Yes. Bu bıçağı alsam mı? Evet. Ya abi dayak yedim hemen buradan. Kanka sen niye kalkmıyorsun? Geber geber geber. O be. Oyun kasmaya başladı. La. Aa. Gizli alan varmış burada. Yes. Nasıl geldi? Evet. Geldik. Şimdi burada en aşağısı var mı acaba? En aşağısı. Yok. Okey. Biz yavaş yavaş geri dönüyoruz. Ya aga niye geri dönmüyor bu? Ya. Abi başlayacağım ben böyle.
Oh be sonunda. Yes bebeğim. Sen neyin kafasında yaşıyorsun? Sen bize ne yapıyorsun? Bize para mı vereceksin? Ya. Neyse. Bir de kalk öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Ve çıkmayı başardım sonunda. Evet abi. Bir dakika, zaten öldürdüm. Evet. Lan ya kaçma abi. Lan lan lan. Videoyu durdurayım arkadaşlar.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Buna ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Aa. Ölme. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bu oyun çok kasmaya başladı. Öleyim bari. Daha fazla bu tür video istiyorsanız yirmi like istiyorum.
Abone ol.
yirmi like ve abone olursanız sevinirim. Bitirsem mi? Belki, belki kasmaz, bir bakalım. Evet, bıçak var, bıçakları atalım. Neyse arkadaşlar, güle güle. yirmi on beş yirmi arası like isteyeceğim. Hoşça kalın. Ve e, sonra e, sonrasıyla sağlıkla kalın. Bay bay.